Geyik boynuzu diyoruz bu bibere. Geyik boynuzu kurutmalık. Başkası biraz yorucu olur başka biberler ama bu geyik boynuzu biberimiz kaliteli ve kurutmalık için en idealidir. Demet 500 lira.
Biberimiz Yenihisar'da Şubat ayında başlar meşakkat yolculuğuna. Biberler toprağa verilir. Ondan sonra 1-1,5 ay sonra fideler yetişir. Bu sefer tarlada ekilir ve 2-3 ay sonra da bu şekilde kırmızılaştıktan sonra biberler toplanılır. Kırık olanlar salçalık, toz biberlik, sağlam olanlar ise kurutmalık biber olarak yapılıyor ve kurutmaya alınıyor bu şekilde. Yenihisar Mahallesi'nin Altınözü'nde geçim kaynaklarından biri bu kırmızı biber bu şekilde Türkiye geneline gönderiliyor. Görmüş olduğumuz biberler kurutulmuş asmalık tane olarak, demet olarak, ip olarak yani 500 lira olarak satılıyor tanesi. Yani kuruması bir toplandıktan sonra tarladan bir ay civarında kuruyor. Bu biberler genelde kurutmalık olanlar köftelik için yapılıyor. Aynı zamanda isteyen, dileyen de salçalık için de yapabiliyor. Buraya gelenler Kırmızıköy diye adlandırıyor burayı aynı zamanda. Acısı önce ellerden başlıyor yakmayı da ama dediğim gibi hani insanlar burada ekmek parasını kazanmak için bu şekilde ona şey yapıyor yani dayanıyor. Bu yıl hasat daha iyidir, evet. Geçen sene burada yaklaşık bir 10 bin demet yapıldı. Bu sene bu 15-20 bine yani iki katına çıktığını söyleyebilirim.
Bizim burada genellikle biber işleriyle uğraşılır. Geçim kaynağımızdır biber. O yüzden yani her evde, her damda bulunan bir şeydir. Hasadı iyidir. Bunlar yaklaşık 1-2 ay sürüyor kurutması. Onun dışında geyik boynuzu dediğimiz biber. Geçen sene biberi 300-350 arası fiyatlarında sattık. Bu sene 500 civarında gidiyor yani. Geçen yıla göre daha fazla. Örneğin geçen sene bende 500 ip vardı. Bu sene yani 1000'e yakın, hani daha çok ürettik. Her sene bu aylarda bütün damlar, balkonlar, her yerimiz kıpkırmızı oluyor.
Şerif.